Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere RUSH marka direksiyon setimi göstermek için buradayım. Kutusunu sizle beraber açmak istiyorum. Burada direksiyonun montesi için mandallar mevcut. Burada vitesimiz var. Vitesimiz 6 ileri 1 geri bu şekilde. 5 ileri 1 geri diyen arkadaşlarımız vardı. Vites 6 ileri 1 geri, bilginiz olsun. Burada asıl malzeme direksiyonumuz mevcut. Üstündeki tuşları zaten anlatmama gerek yok. Arkasında F1 vitesi yapılmış. Burada sağ ve sol. Ayrıyetten de tekrar F1 vitesine benzer sinyal olarak atayabiliyorsunuz bunu. Sol veya sağ sinyal olarak atanabiliyor. Bununla alakalı da bilginiz olsun. Direksiyonumuz bu şekilde. 900 derece ve 270 derece açısı var. Ayarı buradan yapılıyor. 900 sol taraf, 270 sağ taraf. Derece ayarı da oradan. Onun haricinde burada pedal girişi ve vites girişi göstermiş. Burada kulaklık, daha sonrasında oyun kolu mu deniyor, ne deniyor? Xbox olabilir bu. Ona alakalı ya da yanlış bilgi vermeyeyim. Takılabiliyor. Bilginiz olsun. Son olarak da burada pedalımız mevcut. Böyle. Gaz, fren, debriyaj. Alt tarafından da ayak desteği için böyle bir parça açılıyor. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa bana yorumlardan sorabilirsiniz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben şu anda kurulumu bitirmiş bulunmaktayım. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Aşağıda gördüğünüz pedal seti bu şekilde duruyor. Daha sonrasında direksiyonda masaya monteli halde stand olmadığından kaynaklı böyle duruyor. Son olarak da vitesim de aynı şekilde böyle. Yine masama onu monte ettim. Şimdi ise oyun ayarlarımı istemişsiniz. Onları göstereceğim.
Kontrollerden giriş yapıyorsunuz. Daha sonra burada başlıyor ayarlarım. Burası direksiyon olarak olacak. Bir altındaki vites kolu. Zaten bu devre dışı bende. Hassasiyetlerim böyle. Burada titreşim ayarları var. Bu cihazda da çift motor var. Geri bildirim yok bunda. Bilginiz olsun. Direksiyon, gaz, fren, debriyaj ayarlarım da bunlar. Direksiyon ortalanmış. Gaz normal. Fren normal. Debriyaj normal. Onun dışındaki ayarları zaten şahsi olarak yapıyorsunuz. Atam olarak buradan. Zaten siz de biliyorsunuzdur. Burada dilediğiniz tuş atayabiliyorsunuz istediğin kontrollere. Vites arttırmasıydı, motor el freniydi, normal el freniydi vesaire vesaire. Direksiyon üstünde bulunan tuşlara bunları istediğinizi atayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Ben hepsini atamadım. Evet, bu videoyla alakalı benim anlatacaklarım bu kadar. Tekrar böyle kafanıza takılan bir şey olursa seve seve yardımcı olmak isterim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.